Uyarılara kulak asmayabiliyor. E, hem Lut açısından bir imtihan, hem genel e, bir kadın erkek fark etmez, e, onun duruşu açısından, inadı açısından ya da mesaja kulağının tıkalı olması açısından bir ibret verici bir şey. Bir başka husus da e, Lut Aleyhisselam'ın e, İbrahim Aleyhisselam'ın yeğeni oluşu. E, yeğen peygamberle aynı. Herhalde amca tarafından mı olsa gerek, onu bilmiyorum.
Evet.
Dayı mı, amcam, amcası oluyor İbrahim Aleyhisselam. İkisinin aynı dönemde gönderiliyor olması, yani bir anda, bir dönemde, bir asırda, bir zaman diliminde ikisinin beraber peygamber gönderiliyor olması. Tıpkı belki Musa ve Harun gibi ama o, o, o ikisi aynı kavimdeyken herhalde Lut Aleyhisselam farklı bir kavimde.
Farklı bir kavimde.
Ee, İbrahim Aleyhisselam'la kavmi aynı değil. Ama zamansal olarak aynı kavimde olması, bu da e, yani ilginç diyelim, ders verici ya da düşündürücü boyutları olsa gerek. İlk aklıma gelen bu. Yani Lut'un e, içinde bulunduğu durum ve kavmiyle mücadelesi, helak sebebi. E, buradan hemen şu konuya girmek istiyorum. Yani Kamer Suresi deyince aklımıza hakikaten dört kez peş peş peşe gelen, yani paragraf sonlarına gelen, dört ayrı e, örnek sonunda gelen ve lekad yessernel Kur'âne lizzikri fehel min müddekir. İşte Kur'an'ı biz kolaylaştırdık. Yok mudur ders alan? Ee, yok mudur düşünen, yok mudur öğüt alan şeklinde soru formatında e, dört kez Rabbimizin ikaz etmesi. E, bu kolaylaştırma nasıl bir kolaylaştırma? Niye sadece bu surede e, bu kolaylaştırma işi e, tekrar ediliyor? Yani Kamer suresi ya da işte dört tane peygamberin, Allah elçisinin örnek verildiği hikayenin arkasından bunun tekrar edilmesi, e, bir olay üzerinden tekrar edilmesi çok anlamlı. Hani Kur'an'ı kolaylaştırdık, işte dil bilgisi bilirseniz, Arapça bilirseniz, ne bileyim tarih bilgisi bilirseniz bunu anlarsınız şeklinde değil. Halbuki Kur'an'ın açık ve mubin olduğunu, anlaşılır olduğunu, açıklayıcı olduğunu bildiren başka ayetlerde de var. Kur'an'ı kolaylaştırdık ifadesi oralarda gelmiyor. Ama bu hikayelerin arkasından gelmesi, yani Kur'an'ı anlamak için çok ekstra bilgiye gerek yok. İşte bu kıssayı nasıl anladıksanız, yani buradaki anlaşılan şey, buradaki ayet çözme, metin çözme, ne bileyim kavram tahlili yapma, işte dil bilgisi, gramer tahlili yapma değil. E, bu örnek olayları anlayıp tahlil etme yeteneği. Kur'an'ı anlamak bu. Yani benim buradan anladığım birinci şey bu. Yani e, benim azabım nasıl oldu? Bir bakın, işte Nuh'a şunu gönderdik. E, Nuh şunu dedi, kavmi şunu dedi, şöyle karşı geldi. İşte uyarılarımı aldı, aldırış etmediler.
E, gördüler azabımın nasıl olduğunu. İşte biz Kur'an'ı kolaylaştırdık arkasından. Yok mudur ders alan diyor. Yani bu e, olayın anlaşılmayacak bir tarafı yok. Yani Allah'ın elçileri vesilesiyle uyarılar geliyor. İşte ahlaki nefsi, hayata dair öğütler geliyor. Mücadeleye dair öğütler geliyor. Prensipler geliyor. Mesajlar, çağrılar geliyor. Ee, buna karşı geliyorlar. Buna karşı gelmenin bir cezası var. İşte bunu anlamak, Kur'an'ı anlamak oluyor. Yani Kur'an'ı Rabbimiz misaller üzerinden, örnekler üzerinden, şahsiyetler üzerinden e, kolaylaştırıyor, kolay kılıyor. Yoksa Arapça metni çözmek anlamında değil. Asla değil. Burada öyle bir şey anlatılmıyor yani. Burada örnekler anlatıyor, misaller anlatılıyor. Arkasından dört kez defaatle e, yok mudur ders alan, yok mudur ibret alan diye mesaj ve çağrı yapıyor. Yani birinci Kamer suresinden birinci e, öncelikle anlayacağımız şey bu zaten. Üç kez, yani daha önce Nuh'ta geldi. E, bir su ile, yani sel ile, yerlerinden, yerlerden ve göklerden boşalan bir su ile helak edildiğini, bu helakı anlamanda bir zorluk olmadığını. İkincisi Semud kavmi üzerinden e, ona da e, bir ses e, e, olarak helak edildiğini, e, burada da bir e, yani gökten bir taş yağdığı, yani bir bela yağdığı e, üzerinden e, helak edildiği anlatıyor ve bir, bir başkası işte Ad kavmi. Ad kavmini misal veriyor. E, ondan helakın sebebi anlatılıyor. Ve bu bunu anlatıp, bunu anlayıp, bu olayları anlayıp tahlilini yapıp kısa kısa, dediğim gibi kısa kısa ayetlerle şey yapmış. Hep tehdit ayetleri icabında, hep uyarı ayetleri. Bununla beraber bunu anlayıp tahlil etmek, Kur'an'ı anlamak oluyor. Kur'an böyle kolaylaştırılmış olduğunu anlıyorum. Birinci şey.
Hocam bu şeyde Hazreti Nuh'ta mesela bir elçi var.
Hem
Elçinin hakikati ilan edişi var. Elçinin hakikatine uymayan aile var yine. Ve orada bir bela geleceği aşikarken, elçiye bildirilmişken elçinin ailesi olarak nitelendirilen kişiler buna uymuyorlar. Ve azaptan da kurtulamıyorlar. Yine aynı şekilde Ad ve Semud kavminde uyaran nebilerin, elçilerin yakınındaki de birçok insan da belki buna uymuyor. Bu, bunu nasıl okumak lazım hocam? Yani bu kadar hakikate karşı kör olmayı nasıl okumak lazım? Kur'an'ın geneline bakarsak sadece Kamer suresi üzerinde değil. Yani peygamber eşi, çocuğu, amcası, babası olsanız dahi hakikate karşı kör olmak neyle açıklanabilir sizce?
Ya hakikate karşı kör olmak e, bir çokluk üzerinden açıklanmaması gerekiyor. Hani e, genele ve çokluğa bakılmaması gerekiyor. Bu Hazreti Adem'den başlayarak zaten şeytanın da buna dair bir şeyi var biliyorsunuz, sözü var. Ya da temennisi var. E, onun temennisi olduğu için değil, e, yani çoklukla azlık meselesi üzerinden bir incelenmesi gerekiyor. Yakınlık ve uzaklık meselesi üzerinden incelenmesi gerekiyor. Yani peygamber yakını olmak, peygamber amcası olmak, peygamber babası olmak, peygamber oğlu olmak Nuh'ta olduğu gibi, İbrahim'de olduğu gibi peygamber babası, işte Lut'ta olduğu gibi peygamber hanımı e, üzerinden e, düşünmemek gerekiyor. Yani bunun yakınlıkla uzak, e, uzaklıkla alakası yok. Hidayet önderlerine, hidayet çağrıcılarına yakın olmak, akraba olmak, birinci derecede yakın olmakla hidayetin ya da doğru yolu bulmanın bir şeyi yok. Bir alakası yok. Tamamen şey bireysel. Ee, yani tamamen hidayet, doğru yolu bulma işi e, bireysel çabalarla, e, özgün iradeyle olabilecek bir şey. Ama neden e, çokluk ya da böyle e, çokluk iman etmiyor ya da yakınlarda iman etmiyor şeyine gelince o e, şey kolay geliyor. E, insan hani batıl düşünceler insanı daha çabuk istila ediyor. İşte işin nefis tarafına, şey tarafına e, daha kolay geliyor, daha basit geliyor. Öteki iman etmek emek istiyor. İşte belirli rahatlardan, rahatlıklardan, belirli konforluklardan vazgeçmek gerekiyor. Peşinden, peşin olandan vazgeçmek gerekiyor. Ne bileyim dünyalıklardan vazgeçmek gerekiyor. Yani bedel istiyor, çaba istiyor, gayret istiyor. Ama insanlar ne var ki içinde bulunduğu genel şeye daha çabuk şey yapıyorlar. Kanıyorlar, tabi oluyorlar. O şekilde bakmak gerekiyor.
Yani çoğunluk, e, buyur Vasfi abi sen sor.
Hocam, hocam bir de şey olarak da bakabiliriz değil mi? Bir de davetçilere de bir e, misal olur. Yani e, peygamberlerin e, aileleri böyle karşı çıktı. Sizin de çevrenizde sizi reddedecek, sizi dışlayacak insanlar olabilir diye bir nevi bir hem moral de olabilir mi acaba? O, o açıdan da bakabilir miyiz?
Tabii bakmamız gerekiyor. Ee, yani onda herkes, her peygamberin hanımı ya da her peygamberin amcası babası böyle değil zaten.
Evet.
Bunlar e, bir nevi istisnai örnekler, şey örnekler sayılır e, genele bakınca. Ya da var, hepsini bize örnek vermiyor. Bunları örnek veriyor. E, bu açıdan e, yani ne derler ona? Yakın olma işi değil, e, ya sadık olma işi, yani bağlı olma işi. E, Peygamberler de imtihan oluyor.
Evet.
Peygamberlerin dışındaki insanlara da e, teselli oluyor. En yakın insanınız, kardeşiniz, anneniz, babanız sizin önünüzde tökez olabilir, engel olabilir ya da onların küfürde koşuyor olmaları, isyanı tercih ediyor olmaları, hatta e, iman edenlere, bu davayı seçenlere düşmanlık yapıyor olmaları, savaşıyor olmaları sizi yolunuzdan alıkoymasın. Sizi şeye düşürmesin, zafiyete düşürmesin, tereddüte düşürmesin. Mesajları var zaten.
Peki hocam bu şimdi
Ya akletmek, akletmek her zaman tarih boyunca insanların azına nasip olmuş. Akletmek, sorgulamak e, ve bedel ödemek e, az insanlara nasip olmuş.
yani buradaki soru da aslında o manayı destekliyor hocam. Yani o yani yok mudur ders alan derken bunun isteğe bağlı olduğu çok belli. Yani zorla birilerine ders alması emredilmiyor, ders almaması mukadder kılınmıyor ve ortaya bir soru soruluyor. Yok mudur ders alan? Şimdi biz bundan önce iniş sırasına göre takip ederken Şuara suresini e, okuyorduk.
Evet.
E, bir önceki yani e, soru olarak. Şuara suresinde sürekli nebilerin teklifi şeydi. Eğer sorumluluk bilincine ulaşmak istiyorsanız, takva ehli olmak istiyorsanız bana uyundu. Şimdi böyle bakınca o sizin dediğinizi destekliyor gibi duruyor. Daha çok ortaya koyuyor. Yani e, bireysel olması aslında sorumluluk bilincini kimin istediğiyle, sorumluluk almayı kimin istediğiyle alakalı bir şey. Zorla verilmiyor.
Bireysel ve işte neyse özgür iradeyle olmalı yani kesinlikle. O zaman tadı anlamı olur. Yani bir peygamber de e, kendi yakınlarına baskı yapamaz. Kendi yakınlarının gönlüne şeyi hidayet alıp yerleştiremez. Kazandıramaz yani. Yok öyle bir şey. Bu şeye aykırı yani. İlahi sünnetullah'a, davanın tabiatına, imanın tabiatına, e, ne bileyim iradenin tabiatına aykırı. E, bunlar rahatlıkla yapmışlar. Yani onlar e, iman etmiyorlar diye karı koca ilişkileri, baba oğul ilişkileri, ne bileyim peygamber amca ilişkileri e, hepsi devam etmiş. Yani hukuken ailede şunda bunda bir şey olmamış. E, ilişkide aksaklık, kesinti ya da son verme bırakma gibi olmamış. O ilişkiler sürmüş ama iman ailesinden değildi. Kurtulanlardan değildi. E, yani peygamberimizin e, kızına Hazreti Ayşe, Fatıma'ya ve ailesine işte ne bileyim şeye Hazreti Ayşe'ye yaptığı ikazları düşün. Peygamber hanımı da olsan, peygamber kızı da olsan nefsini Allah'ın azabından satın al. Babam peygamber diye güvenme. Yani iman etmiş, imanı tercih etmiş bir insana, yakınına bile e, günahlarından arınma, günahlarından kurtulma garantisi vermiyor Peygamberimiz.
O anlamda şeyin bireyselliği esas.
Hocam peki
Bunda da baskı olmamalı.
Lut, Lut kıssasına tekrar Lut kıssasına tekrar dönersek hocam, Hazreti Lut'un döneminde e, çokça bilinen kısım işte livata yüzünden bir helak oluşundan bahsediliyor.
E, Lut buna güzel bir örnek.
Genel anlatış böyle en azından. Peki bu e, bugüne döndürsek bu konuyu, yani birilerinin bu tarzda bir tercihte bulunması, böyle bir e, cinsel tercihi bu yönde kullanması mı helak sebebi, yoksa bu tarz bir tercihin topluma dayatılması mı helak sebebi?
Hı hı.
Nasıl okumak lazım burayı?
Hı. Evet, çok güzel bir soru. Ben de bu yani üzerinde duracağım konulardan biri oydu. Ee, geçen hafta içinde e, herhalde Beyaz T V'deydi. İlhami Güler ve birkaç e, akademisyenin e, şeyini görüyordum. Konuşmasını, yani programını. Orada İlhami Güler öyle güzel bir tespit yaptı. Ben de o, o şekilde düşünüyorum. Teyit etti, güzel ifade etti. Bizzat Lut Aleyhisselam'ın şeyini örnek verdi. Kavmini örnek verdi. E, Lut Aleyhisselam'ın kavminin helak sebebi dedi şey değil dedi. Yani livata değil. Tamam, bu çirkin bir iş ayrı mesele. Yani onun çirkinliğini hafife götürecek şey yapılacak bir şey değil. Elbette ki elbette çirkin ama onların e, yani günaha aldırmamaları, öte Allah'a meydan okumaları e, e, olduğu anlaşılıyor. Diğer yerlerde de baktığımız zaman, diğer Lut kıssanın geçtiği yerlerde baktığımızda herhalde Araf'ta işte e, siz erkekleri bırakıp kızlara, yani normal e, meşru yolu bırakıp şey kadınları bırakıp erkeklere mi şey yapıyorsunuz? İşte Allah'ın azabıyla falan tehdit edince e, Lut Aleyhisselam kavminin, kavminin cevabı şu oldu. فَمَا كَانَ جَوَابَ قَوْمِهِ اِلَّا اَنْ قَالُوا. İşte kavminin cevabı sadece şu oldu. Ee, hadi e, bize bizi korkuttuğun azabı getir başımıza. Madem öyle bizi korkuttuğun azabı getir. Yani azabın gelmesini inkar ediyorlar. Azabın gelmeyeceğini e, ortaya koyuyorlar. E, ve innehum unasun yetatahharun. Yettaharun. Güya yani senin bunlar temiz kalma temiz kalmak isteyen insanlarmış. Yani temiz toplum istemiyorlar. E, arınmış, e, erdemli toplum istemiyorlar. Öyle bir topluluk olmaktan olmaya karşılar. Eğer Lut ve yanındakiler gibi olsalar tertemiz bir toplum, temiz toplumdan yana değiller yani. Yani günahı işler insan, günah işler, tevbe eder, Allah'a yaklaşır. Günah işler, vazgeçer. Onun günah olduğunu bilir. Ama bunlar e, ahlaksızlığı, yani günah, günah işlemeyi normalleştiriyorlar. Ve bundan uzak kalmayı e, dışlıyorlar. Yani temiz kalmayı dışlıyorlar, temiz olmayı dışlıyorlar. Ahlaklı olmayı dışlıyorlar. Ahlaklı toplum olmak istemiyorlar. Ahlaksızlığı hoş görüyorlar. Ve bununla bir de meydan okuyorlar. Bu da yetmiyormuş gibi bununla birlikte meydan okuyorlar. E işte helak ondan sonra geliyor. Yani helak e, peygamberin e, Lut Aleyhisselam'ın kendilerini uyarmasından, Allah'ın azabı gelecek, işte şöyle şöyle yapın, şunu şunu yapın ya da bundan böyle e, kötülük mü olur, böyle çirkinlik mi olur, bunları nasıl işlersiniz? E, tarihte hiç görülmemiş bir şeyi bu kadar hayasızlık, bu kadar terbiyesizlik derken onlar e, tutup yani demek siz güya temiz kalmak isteyen insanlarsınız. Temiz olan demek sizsiniz ha yer, der gibi temiz olan biziz aslında. Onu şey yapıyorlar. Kendi kirliliklerini temiz olarak algılıyorlar. Esas helak sebepleri o.
Ya da
Yoksa bir isyan etmekten dolayı değil. Tövbe etseler, vazgeçseler ya da işledikleri günahı ya nefsimize uyuyoruz işte ne yapalım böyle olmuşuz, böyle olduk deseler o kadar şey yok. Karşı gelme var.
yani şeyde Yasin, Yasin suresinde o iki elçiyi, iki e, sözcüyü destekleyen üçüncüye e, de diyorlardı.
Evet.
Ya sizin, daha doğrusu iki elçiye şey diyorlardı. Yani sizin yüzünüzden başımıza uğursuzluk geldi. Ya çekilin gidin buradan. Sizin söylediklerinizden dolayı biz artık sizi taşlayacağız. Ya da işte onlara ya Allah'ın verdiklerinden enfiku mimma razakna işte diye gelen biraz infak yapın denildiği zaman siz hakikaten şaşırmışsınız diyen azgınlar vardı Yasin suresinde tasvir edilen. Yani bu günahın yaşam biçimi haline gelmesi günahtan daha büyük bir problem mi?
Aynen öyle. Günahı hayat tarzı haline dönüşmek, dönüştürmek daha büyük şey. Ee, daha büyük vebal yani. Günah, günahı kanıksamak, günahı, günaha alışmak. Ee, ya da şimdiki toplumda sen çok ideal şeylerden bahsediyorsun. Tam Kur'an'ın adam diyor ki ya e, bu şeyin şeyi siz misiniz diyor. Bu çağın e, akıllısı, bu çağın doğrusu, bu çağın dürüstü siz misiniz diyor. Ya da e, şey yapıyorsun, üşümüşlüğü, rüşveti, şunu bunu şey yapıyorsun. Adam diyor herkes öyle olmuş diyor. Senin bu akılla, bu şeyle, bu düşünceyle yaşaman mümkün değil diyor. Yani vakayı e, idealleştiriyor. Yani senin idealine karşı çıkıyor. Yani tes, Teslim olmanı istiyor. Sen diyor böyle bu akılla, bu şeyle, bu kafayla barınamazsın ya da toplumda yer edemezsin. Bunu başaramazsın diyor. Herkes böyle diyor. Herkes bunu yapmayan mı var diyor. Ee, hatta e, yani bir yolsuzluğu şikayet ettiğin zaman başına gelmedik kalmıyor. Sürgünde ediliyorsun, işten de atılıyorsun, dışlanıyorsun da e, marjinalde şey yapıyorsun, e, ilan ediliyorsun. Hepsi var. Çünkü e, toplum kokuşmuş olunca, yani ahlaken çürümüş olunca e, sağlam kalanı çürük kabul ediyorlar.
Doğru. Doğru.
Sağlam kalmak isteyeni e, şey kabul ediyorlar.
Geri kafalı.
Saf duru, arı duru Kur'an'ı mesaja çağırıyorsun. Yok diyor işte alem alma, anlamamış, alimler anlamamış, sen biliyorsun diyor. Ya da şimdiye kadar çok nadir işte müfessirler anlamış, böyle gidiyor. Onların anladığı da bu. Tekrar toplumun genelinin anlamasına gerek yok. Anlaşılmaz diyor. Buradaki işte ayetleri başka türlü tevil ediyor. Kolaylaştırdık ayetini. Düşünen yok mu ayetini? O az önceki sorun çok güzeldi. Yani yok mudur ibret alan şeyi herkesi bireysel olarak e, öğüt alan e, şeyini bireysel olarak davet ediyor Rabbimiz. Yoksa e, herkes anlasın, herkes isteğe, isteğe bağlı olsun, gönülden olsun diye Rabbimiz çağrı yapıyor.
Peki hocam şimdi mesela burada çok büyük bir engel oluşuyor günümüzde.
Bir dakika ya, ben şey miyim, ben e, sorgulanıyor muyum, ne yapıyorum?
Yok yok sorgulanmıyorsun hocam. İyi anlattığın için sürekli soru soruyoruz.
Diğerler niye <laughs>
Cevap vermesen soru soramayacağız. Çok cevap verdin o yüzden. Hazır yakalamışken.
Ya kendime cevap vermek zorunda hissediyorum. <laughs> Onun için saçmalama hürriyetim var yani, yanlış söyleme şeyim var.
İstediğini yapabilirsin hocam. Hepsi kayıt altına alınıyor. <laughs> İstediğini yapabilirsin.
Hocam cevap vermezseniz çok kötü şeyler olacak.
O yüzden sen cevap vermeye devam et hocam. Aramızda kalsın.
<laughs>
Şimdi Hasan hocam şeyin e, bu e, Hazreti Lut'un e, ailesinin geride kalması olayı var. E, işte Hazreti Nuh'un ailesinden geriye kalan olayları var.
Hmm.
Kur'an'ın anlattığı aileyle bizim anladığımız aile farklı bir kavramdan mı bahsediyor peki?
Ya Kur'an'da e, aile şeyi, yani ehil şeyi, tabii iman ona yakın olan şeyi kullanıyor. Belki Kur'an her, her ikisini de kastediyor da hem mecazi anlamda kullanıyor hem şey anlamda kullanıyor. Yani mesela e, ne var Kur'an'da? Ehil var, bir de al var. Ali İmran gibi. Ali İbrahim, Ali Lut filan da herhalde geçiyor. Ya da Ehl-i Lut geçiyor. Ee, ama bir de ehil var. Min ehlihi işte e, şeklinde geçiyor. Tabii ehil kelimesi yani bir memleketin ahalisi anlamına da, e, halkı anlamına da geliyor. Ama bazen şahıslara nispet edildiği zaman o şahsın yakınları e, anlamına geliyor. Mecazi olarak da düşünce olarak, şey olarak yakın E, aileye arkadaş olan da ehil ve aile içine dahil oluyor. Yani İbrahim ailece, e, ya İbrahim'in hanımı, Lut'un şey Ali İmran, e, İmran'ın ailesi, çocukları, yakınları onlar geçiyor. Ama bazen de daha geniş anlamda kullanıyor. E, burada da şey, bu olumsuz anlamda da olabilir. Hani e, küfrün önderlerinin yakınında da işte o küfrün ya da işte Ebu Cehil'in ailesi, ona yandaş olanlar, ona yakın olanlar, onun kafadarları şeklinde de anlaşılır.
Yani Kur'an'ın hocam bazı konulara bakışı e, şu anda çok milletin kafasını kurcalayan kısımları var.
Yani
Mesela akleden kalpten bahsediyor ya, e, Kur'an'ı tabir akleden kalp. E, şimdi tırnak içerisinde dine uzak insanlar diyorlar ki ya Kur'an tutarsız bir kitap, akleden kalp Kur'an'dan hariç kimseye söylemez. Böyle bir tabir bulunmaz filan gibi. E, şimdi bu kavramları Kur'an'ın peşine düşen, Kur'an'ın adımlarını takip etmeksizin yorumlayınca, algılayınca zorlaşıyor. Yani insanın düşünce dünyasının nerede başladığı, nerede bittiği vesaire bunları hatta biyolojinin belki peşine düşmeden sorgulamak bile saçma oluyor bazen de. Şimdi buradaki aile kavramında benim sormak istediğim aslında biraz da şu. Yani o Hazreti Nuh'un duası vardı, ailemi kurtar diye. Sonra da Hazreti Nuh'a verilen bir cevap vardı. O senin ailenden değil. Yani burada esas aile olarak iman ailesi daha çok öne çıkarılmış gibi duruyor.
evet.
Yanlış mı okumuş oluyoruz orayı?
Anlamadım. Yok yani şey ailesinden değil diyor, tamam. Ama iman ailesinden değil.
Tamam, yani esas aile olarak dikkat edilmesi gereken nokta
Yani yani nesep olarak nesep olarak nesep olarak ailesinden nihayetinde. Yani aile kavramı herhalde Türkçe diyeceğim de Türkçe değil. E, Arapça. Ama Kur'an'da aile şeklinde geçmez. Al ve ehil şeklinde geçer.
ehil diye geçiyor.
Evet.
Aile ya da ehil diye geçiyor.
Ailetün de Arapça ama yani ailetü İbrahim şeklinde geçmiyor yani. O anlamda e, Kur'an'ın o anlamda e, innehu yani Nuh Aleyhisselam'ın oğlu içinde innehu leyse min ehli.
Bunu
O senin ehlinden değildi. Biz onu aile diye çeviriyoruz.
evet.
Yani senin tarafından değildi. Senin iman e, tercihini yapmamıştı yani. O anlamda e, değildi. Öyle şey yapmak lazım.
Şey üzerinden soruyorum hocam bunu. Şimdi Hazreti Lut'un
Yoksa onu onu diyemeyiz ki yani öbür türlü şeye gider. Zaten e, gayri resmi çocuğu zaten değildi de.
Evet, bazıları öyle diyor da o saçma bir yorum.
Ama e, ha, o saçma bir şey yani.
Çok zorlama bir yorum yani.
O şey bir şey.
Yani şeyin, e, Hazreti Lut'un kavmine bir seslenişi var. Yani bu sapkınlık üzerine olanlar. İşte kızlarım diyor.
Ama şunu diyeceğim, şunu şunu dememek, şunu dememek lazım orada. Ee, onun iman bağından değil diye onu normal bizim bildiğimiz şu aile hukukundan çıkarmamıştın o.
Evet, evet anladım hocam.
Yani o onu şey yapmak lazım. Hani nasıl Nu hanımına e, yani defol git demediyse, madem benim düşüncemi, benim şeyimi be- beğenmiyorsun, benim inancımı, benim Rabbimin elçileri şey mesajına taraftar olmuyorsun, benimle beraber olmuyorsun. Hadi o zaman defol başımdan demedi yani. Şeye kadar onunla devam etti.
Yani Hazreti Nuh son ana kadar çocuğunu çağırıyor.
Helak başka yani.
Ço- çocuğunu çağırıyor son ana kadar.
Aynen sonuna kadar. Helak olana kadar onunla bağını sürdürdü yani. O anlamda nesep anlamında şeyini sürdürdü. Hani ki, e, biz müminlere de tavsiye ediyor. Anneniz babanız şirk üzerinde olsa bile onlara insanlık olarak iyi davranın yani. Seni bir koşmaya bir şey zorlarlarsa o zaman onlara itaat etme şeyi var. Diğer işlerde, insan ilişkilerde onları sürdür. İlişkilerini sürdür tavsiyesi var.
Yani şirk üzerinde olsalar bile iyilikle muamele et. Şirke zorlarlarsa itaat etme.
Aynen. Şirke zorlarlarsa itaat etme. E, merhametli, şefkatli davran. Yani itaat, itaatli davran şeyi var yani.
Buna rağmen şey yapmaya devam. Demin onu soracaktım hocam. Hazreti Lut'un
Yani da
kavmine bir seslenişi var. Ya bu hareketten vazgeçin. İşte kızlarım diye bir ibare var. Onları alın diye. Bu şey olarak yorumlanıyor genelde.
hı.
Yani öyle Hazreti Lut'un çok kızı vardı. İşte toplumu düzeltmek için böyle bir davranışta bulundu vesaire gibi. Bunu bu şekilde mi okumak doğru yoksa yani benimle aynı şeye inanan, doğruluğa inanan kızlar var etrafta. Bu kavme mensubu insanlar var. Ben de bu kavmin atası sayılırım, ileri geleni sayılırım diye mi kızlarım diye sesleniyor peki orada sizce?
Onun e, net bir şeyi yok. E, yani net bir delili yok. E, yani kızlarım diyor. Yani her iki anlamda da anlaşılabiliriz, anlayabiliriz. Hem bizzat kızları anlamında hem de e, kavmindeki kızlar. Yani işte bunlar benim kızlarım diye mecaz anlamda anlayabiliriz. Ama her halükarda onlara nikahsız, gayrimeşru ilişkiyi teklif etmiyor Nuh Ali, Lut Aleyhisselam. Bunu bilmeliyiz. E, hem kavminin kızlarını dese, kendi kızlarını dese nikah ve meşru hukuki yollarla işte bunlar dururken niye erkeklere gidiyorsunuz? Helal yollar varken niye şey? Bu böyle anlaşılır yani. Her anlaşılmalı. Yani önemli olan o bence.
Tamam.
Öteki şey yapmamış.
Burada ben bir şey söyleyebilir miyim hocam?
Hocam şimdi kırk dakika, Berat abi kırk dakikalık bölümün sonuna geldik.
Evet.
İstiyorsan kapatıp açalım, ondan sonra söyle. Sorun şey havada kalmasın.
He, tamam abi, olur olur. <laughs> Tamam.
Hocam kırk dakikalık bölümün sonuna geldik. Bir kapatıp açacağım. Tekrar bağlanacağız.
Tamam.
Bir daha süremiz oluşacak.
Tamam.